Öncelikle merhaba, ben Allah'a kitaba sövdüm ve bundan çok pişmanım. Allah'ım sen beni affet ya Rabbim. Türk bayrağı evimizde yoktu. Ben de kitabımdan açtım. Affet atam, affet Allah'ım. Söz veriyorum büyüyünce çok hayırlı bir adam olacağım.
Avrupa'da İslamiyet'e şu anda hakaretler ediliyor. Neler düşünüyorsunuz?
Çok iyi yapıyor.
Ne demek ya çok iyi yapıyor? Rahatsız mısın abi sen? Ha?